Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir oyun tanıtacağız.
Koridor.
İşte oyunumuzun adı Koridor. Azra, kutumuzu aç ve parçalarımızı çıkart bakalım. Evet arkadaşlar, bu oyun akıl ve zeka geliştiren çok güzel bir oyun. Ben bunu Azra'ya biraz öğretmiştim bir zaman. Bakalım unutmuş mu? Unutmamış mı? İşte böyle büyük bir tahtası var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on iki, yüz kırk dört tane herhalde. Evet, büyük bir tahtamız ve bu tahtanın üstüne koymak için bizim bariyerlerimiz ve böyle oyuncuların kullanacağı kendi piyonları var. Her oyuncu piyonunu bu şekilde en son sırasına bırakıyor. Daha sonra sen turuncu renk mi istiyorsun?
Ben bunu alacağım.
Bakın burada
Hangisi ilk önce başlıyor?
bunda önce başlayan diye bir şey yok.
Ama abi önce başlayan turuncu diyordu.
Hayır. Kim isterse onunla başlar. Ben bu oyunların eskiden kursunu veriyordum.
Arkadaşlar bu videodan sonra sakın izlemeyi unutmayın. Sünger Bob gelecek.
Hı, daha bizim eskiden aldığımız, benim benim de eskiden dersini verdiğim şeyler vardı.
Sünger Bob'lu bir tane oynayacağım.
Evet, oyunlar vardı. O oyunları sırayla oynayabiliriz.
Arkadaşlar bu sesim.
O ne oldu şimdi? Gülüş müydü? Değişik bir gülme hareketleri. Evet arkadaşlar, şimdi ben oyunu size kısaca anlatacağım. Oyunumuzda dediğimiz gibi iki tane bu şekilde bizim bizim piyonumuz var diyelim.
Üşüdüm ya. Arkadaşlar burası soğuk.
Biz bunları amacımız böyle bir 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 gide gide ya da yana doğru gide gide karşı taraftan karşı tarafın en son hattına, cephesine geçmeye çalışacağız. Tabi bunlar karşı karşıya gelirlerse üzerinden atlayıp bir, bir sonraki yere gidebiliyoruz.
Aa, ya abi atlama yok demişti.
Abin demek ki unutmuş. Evet, bir de bizim şöyle küçük küçük e,
Ben ben de dedim ki abi galiba bunda atlama vardı dedim.
evet bizim böyle küçük küçük bir de böyle bariyerlerimiz var. Bu da her oyuncunun bundan sekiz tane olması lazım. iki, dört, altı, sekiz, on taneymiş. Demek ki ben daha önce küçüğüm. Mesela bu şekilde rakibin önünü kapatabiliyoruz. O zaman rakip bunun şöyle kapattığımız zaman bu şekilde etrafından geçmek zorunda. Yani oyunun adı da koridor. Böyle küçük koridorlar hazırlayıp aklımızı da kullanarak rakibimizi koridorlarla yenmeye çalışıyoruz.
Benim, benim aklım yok aklım.
Aklın mi yok? Sen çok akıllısın. Herkes biliyor bunu. Evet, Azra başlıyor. Oyunumuz başladı.
Azra başladı. Bir tane gitti. Ben de bir tane gidiyorum arkadaşlar.
Ben yine bir koridor oldum.
Hemen Azra benim yolumu kesecek. Ama öyle tam değil. Yani şu aralıklara göre ya böyle kapatabilirsin ya böyle kapatabilirsin.
Öyle olsun.
Peki. O zaman ben ne yaparım? Buradan yana geçerim.
Ben de onun önünü kapatırım.
Yine mi kapattın?
Evet.
Aman Allah'ım. Şimdi ben bu tarafa mı gitsem? Bu tarafa mı gitsem? Bu tarafa gitsem yine o ileride kapatabilir. Bu tarafa gitsem orada kapatıp beni daha geriye getirebilir. Hmm. Vay, çok düşünceli bakıyorsun. O zaman ben böyle bir tane daha gideyim. Hayır.
<laughs>
Evet arkadaşlar, dikkat edin. Bu kapattığı yollar birazdan Azra'nın kendisine de engel olacak. Çünkü onu bir daha geri çekemiyoruz ve Azra artık buradan geçemeyecek. Ve komple kapatmak yasak. Komple kapatamıyoruz. O zaman nasıl oyunu devam ettireceğiz, değil mi? E o zaman ben bu tarafa doğru geliyorum.
Ben senin yolunu uzatıyorum.
Şu an uzatamamış olursun. Evet, hiçbir şey değişmedi değil mi? Buraya koyması mantıklı olmadı. Çünkü ben zaten düz gideceğim buradan. Tabii birazdan Azra'nın engelleri bitecek. Bakalım o zaman ne yapacak? Onun da bana bir etkisi olmadı tabii ki.
Artık oynayayım.
Hmm, sen bu tarafa mı geleceksin şimdi? O zaman ben sana şöyle bir numara yapayım, dur. Şöyle yapayım, bakalım ne tarafa gideceksin. Ha, koyamadım.
Belki de bu tarafa gireceğim.
Koydum. Aşağı gittin, çok güzel. O zaman ben bir tane böyle geleyim. Şimdi sıra Azra'da. Hmm, yana gitti, çok güzel. O zaman ben bir tane şöyle bırakayım buraya.
Onun bir etkisi olmaz.
Evet, bir etkisi olmaz. O zaman ben şöyle bir tane daha,
Bence oyna.
bir tane daha bırakayım ben şuraya.
Onun bir etkisi olmaz.
Evet.
Ben sana düz gidiyorum.
O zaman şöyle yapayım ya. Şuraya bir tane daha bırakayım. Şimdi etkisi oldu mu?
Ya. Oldu.
Peki şöyle bir tane daha bırakırsam.
<laughs> Yolumu uzattım.
Evet, Azra'nın koridorunu görüyorsunuz.
Baba ya.
Şimdi benim de sıra. Yürü bakalım ileriye doğru. Atıl kurt. Ya çok kötüsün Azra.
<laughs>
Peki o zaman ben bu tarafa gidersem
Hmm. Olur mu?
kapatabilirsin. Gayet mantıklı. Çünkü neden? Bakın buradan geçemem ama şuradaki aralıktan geçip karşıya gidebilirim. Evet, çok güzel bir hamleydi.
O zaman burayı kapatacağım.
Hayır, o çok iyi bir hamleydi. Hı, tamam. Devam edelim.
Bitiyor ama seninki çok.
Azra'nın iki tane kaldı. Benim daha beş tane daha var. Hmm, sen oradan çıkabileceğini mi sanıyorsun?
Çıkarım buradan koyalım.
Peki ben sana birazdan bir oyun oynarım ama. Niye bir tane geriye daha gittin? Buradan dönseydin ya.
Aa.
Ha tamam. Şimdi. Evet arkadaşlar, Azra'ya küçük bir hile yapacağım birazdan.
Yok hatta.
Hmm.
Bak. Yapma ya. Çaprazdan gidebiliyoruz.
Hayır.
Ben çapraz gittim ama.
O zaman düz gideceksin.
Ben buraya gidiyorum.
Şimdi sende sıra. Bakın böyle dürüst olmak güzeldir oyunlarda. Doğru söz söylemek, hata yaptığın zaman hatanı söylemek güzel olur.
<laughs> İkimiz de.
Evet. Yok, buraya geleceksin. Şimdi oradan Azra'yı geri götürmem lazım.
Ya.
Evet. Git bakalım geriye doğru.
Seninki bitince gelirsin.
Orayı kapatamıyorum. Bakın Azra'ya orada bir ev yaptım ben. Azra evle oynamayı çok sever zaten. Bakalım artık benim bir tane kaldı. Azra'nın üç tane. Oo, Azra'nınki daha iyiymiş. Artık ben şu an kullanmayacağım engel başka. Hep ileriye doğru gitmeye çalışacağım. Bakalım nerede, nerede karşılaşacağız Azra'yla.
Ya baba ya. Ben de kapatabiliyorum ama nasıl yapacağım?
Orada kapatamazsın. Öyle koyabilirsin. Sen buradaydın. Geliyorum. Evet, sıra sende Azra. Ve karşı karşıya geldiler. Ne alacak?
Ben atlamak istiyordum.
Ama ben atladım çünkü ben, sıra bende. Evet, çok az kaldı benim bitirmeme oyunu. Azra'nın uzatması lazım. Kaybedecek. Evet, uzattı.
Ya baba yanlış koydum ama.
Tamam, kaydıralım kenara.
Koyuyordum öyle.
Öyle koyarsan benim işimi kolaylaştırırsın. Evet, öyle zorlaştırırsın. Ben buraya gelebildim. Sıra Azra'da. Hala beni uzatmaya çalışıyor ya işimi.
Bunu neden kullanacaksın?
Belki de hiç kullanmayacağım, bilmiyorum.
Ha, bunu sen yendikten sonra bir tur oynayalım. Sonra Sünger Baba geçelim ben.
Tamam, devam edelim şimdi. Hadi oyunumuz bitmek üzere. Evet arkadaşlar, son birkaç hamlemiz kaldı. Benim ve şampiyon ben oldum. Evet, koridor oyununu tavsiye ediyorum. Çünkü çocukların farklı düşünme yeteneklerini geliştiren bir oyun. Farklı düşünme becerileri ve birkaç hamle daha sonrasını kafasından tasarlama, doğru hamleleri doğru şekilde yapma anlamında çok akıl geliştirici bir oyun. Evet arkadaşlar, Azra, videomuz bitti. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza Azra, kanalımıza ne diyorduk?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Çünkü biz sizi
Çok seviyoruz.